Rıza Efendioğlu, Muhammed Reis ve Murat Sözgelmez'in sarı kart sınırında bulunduğu Balıkesirspor'da orta sahanın savaşçı futbolcusu Aykut Çeviker de tehlike çemberine girdi. Samsunspor maçında sarı kart görerek Bucaspor maçı öncesinde risk altına giren Aykut Çeviker'le birlikte diğer 3 futbolcuyu uyaran teknik direktör İsmail Ertekin, kalan 10 maçımızın hepsi final niteliğinde olacak. Bu nedenle herkes dikkatli olmalı. Kolay kart görerek cezalı duruma düşmemeli dedi.
Ya geçen hafta tabii zor bir maç olacağını biliyorduk maçın. İyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum ben ilk devre. 43. dakikaya kadar oyun sayısal denge olduğu sürece üstünlük de bizim elimizdeydi. Ama penaltı ve kırmızı kart tabii hem ritmimizi hem şeyimizi bozdu. Devre arası 10 kişi kaldığımız için biraz problem yaşayacağımız ortadaydı. Ama ikinci devre çocuklar olaya çok büyük bir tepki verdiler, reaksiyon verdiler. Futbolda bazen bu tür şeyler oluşuyor tabii ki. Büyük bir avantaj kaybettik ama o avantajı yakalamak için bu hafta Buca maçı bizim için iyi bir fırsat. İyi çalışıp Buca maçını 3 puanla bitirip tekrar bu avantajı yakalamak istiyoruz. Buca takımını da seyrediyoruz. Onlara karşı nasıl oynamamız gerekiyor, nasıl bir düzen kurmamız gerekiyor. Ona göre hareket etmeye çalışıyoruz. Bireysel olarak Ahmet oynamış, Mehmet oynamış, onun da şey değiliz. Takım bütünlüğü içerisinde Buca maçını nasıl kazanırız, hangi oyuncularla kazanırız, onun hesabını yapıp ona göre hareket edeceğiz.
İlk atak Balıkesirspor'dan gelişecekti. Müdahale geldi savunmada.
Balıkesirspor'la Bucaspor arasında bugüne dek oynanan 16 karşılaşmanın 7'sini Balıkesirspor, 6'sını Bucaspor kazandı. 3 maçta berabere bitti.
Savunmanın arkasına doğru şimdi tehlike var. Kaleci Ahmet son anda. Çok büyük bir tehlike. Maçın başından bu yana.
İki takım ilk kez 1992-1993 futbol sezonunda karşı karşıya geldi. 30 Ağustos 1992 tarihinde saat 15.30'da Balıkesir Atatürk Stadı'nda oynanan müsabakayı Arif Aztekin yönetti. Daha sonra Fenerbahçe'ye transfer olarak başarılı bir futbol yaşamı geçiren Emre Aşık'ın da forma giydiği maçı 90. dakikada Erdem Aslan'ın attığı golle 1-0 yenik kapatan Balıkesirspor, 89. dakikada kırmızı kart gören kalecisi Menderes Sunkar'ın oyundan ihracıyla maçı 10 kişi tamamlamıştı.
Karar penaltı. Muhammed topun üzerine doğru geliyor. Muhammed vuruyor ve gol oluyor.
Bucaspor 1 Kasım 1992 tarihinde Balıkesirspor'u 5-1 mağlup ederek en farklı galibiyetini kazandı. Balıkesirspor'un en farklı galibiyeti ise 26 Eylül 1993 tarihinde Balıkesir Atatürk Stadı'nda gerçekleşti.
26. dakikada Erhanlı'yı, 32 ve 85. dakikalarda Talat Noyin, 88. dakikada ise Güven Sabaz'la 4 gol bulan Balkesler, rakibin 78. dakikada Emin Toplu'yla bulduğu gole engel olamayınca maçı 4-1 kazandı. PTT 1. Lig'in ilk yarısında iki takım arasında Balıkesir Atatürk Stadı'nda oynanan maçı 44 ve 84. dakikada Muhammed Reis'in biri penaltıdan olmak üzere attığı gollerle Balıkesirspor 2-0 kazanmıştı.
Mustafa bıraktı. 4 oyuncuyla geldi Balıkesirspor. Ceza alanı içi. Gol pozisyonu var. Ve top ağlara gidiyor gol. Muhammed yine. 84. dakika 2-0. Ve 90 dakika bitiyor. Balıkesir'de maçın sonucu. Balıkesirspor 2, Bucaspor 0 sevgili seyirciler.
İki takıma da şimdiden başarılar diliyoruz ve karşılaşma başladı.
Sezona başlarken kan kaybeden ve aldığı istikrarsız sonuçlarla küme düşmeye aday gösterilen Bucaspor daha sonra toparlanarak play-off eşiğine geldi.
Gönderdi, Barış koşuyor. Okan sekti, Barış topu aldı. Barış yerde, maçın hakeminde gözler devam diyor Tayfun Özkan.
47 puanla 6. sırada yer alan Mersin İdman Yurdu'ndan sadece 8 puan geride olan Sarı Lacivertliler kalan maçlarında aynı başarıyı devam ettirerek yarışı ilk 6 arasında bitirmek istiyor.
Recep Niyaz bırakıyor. Zafer ve top ağlarda gol. Zafer'in attığı gol.
18 Ocak 2014'te iç sahada İstanbul Büyükşehir Belediyespor'a 2-1 mağlup olan İzmir temsilcisi daha sonra kendi evinde oynadığı 3 maçta yenilgi yüzü görmedi. Fethiyespor ve Adana Demirspor'u 1-0, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'u da 2-1 yenen Bucaspor'un şu ana dek en golcü oyuncuları 10 gollü Zafer Çevik, 6 gollü Emre Şahin ve 5 gollü Tosaint Ricketts oldu.
Kaleci buradan sekti. Recep Niyaz'ın attığı gol.
8 Mart Cumartesi günü Yeni Buca Stadı'na galibiyet için gidecek olan Balıkesirspor 27 Ocak 2014 tarihinde Denizli Atatürk Stadı'nda Barış Örücü'nün golüyle 1-0 yenildikten sonra oynadığı 5 maçta yenilgi yüzü görmedi. Adana Demirspor, Boluspor ve Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'u 1-0, 1461 Trabzon'u 2-1 yenen Balkesler son oynadığı maçta iç sahada Samsunspor'la 2-2 berabere kaldı. Son 5 maçta 4 galibiyet, 1 beraberlik alarak 13 puan kazandı.
Muhammed Reis bıraktı yerden orta, son anda Balıkesirspor öne geçiyor. Söz gelmez oyuna girdi. Topla buluşur buluşmaz topu ağlara gönderdi. Hayır. Gol atan isim buradan Çelik.
Ricketts. Ricketts döndü vurdu. Kaleci Tolga dönen top üstten dışarı gidiyor.
8 Mart Cumartesi günü Balıkesirspor'u ağırlayacak olan son haftaların başarılı takımı Bucaspor, sakatlık ve kart cezalısı oyuncularının çokluğu yüzünden bu önemli maç öncesi büyük sıkıntı yaşıyor.
Gol pozisyonu ve topu alana gidiyor. Ricketts. Ricketts topu alana gönderiyor. Maçta 41. dakika başladığı anda ev sahibi takım 1-0 önde.
Recep Niyaz ve Emre Şahin'in kart cezalısı olduğu hafta 1461 Trabzon maçında kulak kıkırdağında açılma olan ve 15 dikiş atılan Tamandani Sullivan'ın durumu belirsizliğini koruyor. Öte yandan forvet hattında da problem yaşayan Sarı Lacivertliler Gaziantep Büyükşehir Belediye'yi 2-1 yendiği maçta kasığından sakatlanan ve 1461 Trabzon maçında oynayamayan Toussaint Ricketts'ı maça yetiştirmeye çalışıyor.
Zafer, Zafer şimdi. Zafer iyi vurur, vuruyor ve topu ağlarda gol. 56. dakika Zafer Çevik atıyor. Bucaspor 2, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 0.
Arka adalesindeki çekme nedeniyle dün yapılan idmana katılamayan Okan Alkan'la birlikte ilk 11'de forma giyen 5 oyuncu sakatlık ve kart cezası nedeniyle problem yaşayan Bucaspor özellikle sakatlıklar konusunda seferberlik ilan etti. Okan ve Ricketts'ın Balıkesirspor maçında büyük ihtimalle forma giymesi beklenirken Sullivan'ın özel bir koruyucuyla forma giyebileceği öğrenildi. Sakatlığı nedeniyle izin verilen Kanada'ya giden Luis Henrique ise Balıkesirspor maçında büyük ihtimalle sahada olacak. Sakatlığını atlatan Ferhat Çulcuoğlu da görev verilmesi halinde forma giyebilecek.
Evet, maçın son düdüğünü de çaldı maçın hakemi. Maçın sonucu Bucaspor 2, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 1.